Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Ee, sevgili arkadaşlar, şu anda Zincirlikuyu Camii'ndeyiz. Türkiye'nin çok sevilen duayen sanatçılarından Selçuk Alagöz Beyefendi efendim bugün sonsuzluğu oluyoruz. Burada biz de e, Selçuk Alagöz Beyefendi'yi sevenleriyle birlikte sonsuzluğu uğurlarken e, başta e, bütün sevenleriyle ve sanatçılarla röportajlar yaptık. Nerede abla? Erol Bey efendim merhabalar. İstanbul Sesi kanalımız var. Sizi çok e, sevdiğimiz bir sanatçısınız. E, bugün efendim Selçuk Bey'e son soruyoruz. Erol Bey efendim neler söylemek istersiniz Selçuk Bey'e son sorulardayken?
Başımız sağ olsun.
Evet.
Değerli bir sanatçıydı. Çok üzgünüz. Çok çok üzgünüz. Başınız sağ olsun.
Biz de size efendim başsağlığı ve sabırlar diyoruz. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim Erol Bey. Sağ olun. Ee, arkadaşlar merhabalar efendim, e, böyle Türkiye'nin e, gerçekten duayen sanatçılarından şu anda Ersan Erdura beyefendi yanımızda. Ee, Ersan abi bugün çok kıymetli sanatçımız Selçuk Bey efendim son soruyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Nereden de baksanız kırk yıllık arkadaşım. Halkın kalbinde her zaman kalacak olan çok değerli, çok kıymetli sözleri, müziği, davranışları, insanlara yardımcı oluşu, sevgi dolu oluşu. Bizim kuşak zaten hep sevgili doludur. Ee, çok çok üzgünüm.
Öyleydi efendim gerçekten.
Yani gerçekten bu adam bütün ülkeyi ölümüyle sarstı bence. Ee, değerli bir arkadaşımız. İşte öyle hayat böyle bir şey.
Doğru, doğru.
Kaybettik. Üzgünüm dostum. Başka bir şey söyleyemeyeceğim. Yani yıllarca beraberdik hep onunla.
Ersan abi bize eyvallah. Biz de senin e, şarkılarıyla doğmuş büyümüş bir kuşak olarak sizin bugün cenaze töreninde bulunmanız çok kıymetli bizler için. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Rica ederim. O şimdi e, Bodrum'da yaşıyordu.
Evet.
Uzun yıllar İstanbul'da yaşadı zaten.
Siz İstanbul'da mı yaşıyorsunuz efendim?
E, ben İstanbul'da yaşıyorum.
Evet.
E, bana böyle Ersan dedi, Ekim'i bekleme. Haziran ayında gel dedi. Neden dedim? Ya gel dedi, burada müzik yapacağız, şarkı söyleyeceğiz. Gittim ben de, onu kırmadım.
Evet Ersan abi.
Evde çok güzel bir mükellef sofra hazırlamış.
Maşallah ne güzel.
Gitarlar elimizde. Hurşit Yenigün yanımızda. Bilgen Bengü. Böyle e, Tarık Papuççuoğlu esprilerle, şamatayla harika bir gece yaşadık. O benim onunla son böyle görüşmem oldu.
Çok güzel anlar biriktirdiniz değil mi efendim?
Evet, evet, evet.
Evet. Ersan abi, sevenler azaldı, şunu da sormak istiyorum hemen. Şu anda aktif olarak sahne hayatına devam ediyor musunuz efendim?
Ediyorum.
Nerede sahne alıyorsunuz? İstanbul'da mı?
Şu anda yani lokal, bizim şarkı söylediğimiz bir lokal kalmadı.
Evet.
Ama konserler oluyor. Belediye konserleri, başka konserler, özel geceler.
Özel gecelerde.
Böyle orkestramız var. E, zaten yeni şarkılar da yapacağım.
İnşallah.
E, söyleyebildiğim kadar söylemek istiyorum şarkıları.
Efendim biz de sizlere çok kıymetli sanatçılarımızsınız. Ee, Selçuk abi adına başsağlığı ve sabırlar diyoruz efendim.
Sağ ol canım, bizim kuşağın sanatçıların hepsi çok kıymetlidir.
Çok kıymetliydi.
Gerçek sanatçılardır bunlar.
Evet, eyvallah.
Onlara sevgilerimi yolluyorum.
Siz de öylesiniz. Biz de sizleri çok seviyoruz efendim.
Sağ olun.
Başsağlığı ve sabırlar diyoruz. Sağ olun, var olun.
Sağ ol dostum. Sağ ol şeker.
Eyvallah. Çok. Arkadaşlar şu anda bizim çocukluğumuzun ve şu anda gerçekten gençliğin starı diyeyim İskender abimize, İskender Doğan Beyefendi ile bir röportaj gerçek. İskender, İskender abi bugün çok kıymetli sanatçımız Selçuk Bey efendim son söylüyoruz. Sizin de tabii jenerasyonun insanı. E, neler söylemek istersiniz İskender abi?
Selçuk abi müziğin başlangıçlarından biri, çok önemli bir insan ve özendirici bir insan. Hem kişiliğiyle hem karakteriyle çok güzel bir abi.
Evet abi.
Abilik makamında on numara bir insan. Ailesine karşı da müthiş, mükemmel bir kale gibi onları içinde barındıran, onları hiçbir zaman bırakmayan, sorumlu olduğu varlıkların daima yanında olan mükemmel bir insan. Bizleri özendirdi. Bizler o sayede müziğe başladık.
Başladınız.
Onlar öncülerdi.
Efendim çalışma, e, birlikte çalışma şansına yakalamış mıydınız?
Tabii tabii çok çok.
Çok sahne almışsınız öyle mi İskender abi?
Çok beraber olduk. Ondan sonra beni çok sevdiğini biliyorum.
Evet.
Ben de onu çok seviyorum. Onun karakterini çok seviyorum. Naifliğini seviyorum.
Ne güzel.
Ve e, çocukla çocuk, büyükle büyük oluşunu, mütevaziliğini seviyorum. Örnek. Bir de lisan da bilir. Yurt dışından e, gelen bazı orkestraların Türkiye'de vermiş olduğu konserlerde kendi bizzat tercümanlığını alarak o konserlerin bizim ulusumuz tarafından anlaşılmasını sağlamak.
Evet efendim. Birçok yabancı dil, dil de biliyordu değil mi? Evet.
Sonra turizm sektöründe yıllarca çalıştı. Ee, bildiğim kadarıyla seksen dört dilde şarkı söylüyordu.
Şarkı söyleyen bir kişiydi.
Evet. Yani anlatmakla bitmez.
Bitmez. İskender abi şunu söyleyeceğim yalnız. Sizin de böyle çok kıymetli sanatçılarımız son solu olarken yalnız bırakmamanız bizim için de çok kıymetli. Biz de aracı olup e, halkımızla sizleri paylaşıyoruz. Sizlerin mesajlarını. E, ben birçok cenaze töreni sizleri görüyorum. Efendim bu bizim için ve milletimiz için çok kıymetli bir şey. E, sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
E, bu bağlamda neler söylemek istersin?
Estağfurullah.
Biraz günümüzde sanki insanlar e, hafif de olsa değerlerini kaybetti gibi.
Yani ben, ben ona katılmıyorum.
Evet.
İnsanlarımız çok güç durumda. Yani geçinemiyorlar.
Anladı. Birçok sorunu var.
Çok sorunları var.
Ekonomik sorunlar filan.
Ona ve e, artık o bizden daha değerli bir varlıkla beraber, Yüce Allah'la beraber. Kim gelirse gelsin, kim gelmezse gelmesin.
Evet, evet. Doğru.
Sorun değil.
Evet. Siz sevenlerini.
Ama şey de çok önemli.
Heh, buyurun.
Yani buraya gelmek isteyip onu kalbinde taşıyan milyonlarca insan olduğuna eminim.
Efendim biz de zaten onların sözcüsü olmak adına burada bugün buradayız.
Evet. Baş tacı. Onların hepsine selam olsun.
Ee, İskender abi size çok teşekkür ederiz.
Evet.
Sizi çok seviyoruz milletimiz adına.
Baş tacı.
Çok kıymetli sanatçılarsınız.
Baş tacı. Estağfurullah.
Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Eyvallah.
Çok sağ olun, var olun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
<laughs> Atilla Bey efendim merhabalar.
Merhaba.
İstanbul'un Sesi kanalımız var.
Efendim?
İstanbul'un Sesi efendim kanalımız.
E, buyurun.
Ee, bugün çok kıymetli sanatçımız Selçuk Bey efendim son sürüyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Valla işte e, bu gibi durumlarda sözler tükeniyor.
Doğru.
Söyleyecek şeyler hep basmakalıp aynı şeyler oluyor. O bakımdan tabii ki çok üzgünüz. Çok sevdiğimiz bir dostumuz, arkadaşımız. Çok yetenekli ve çok üretken bir arkadaşımızı, dostumuzu kaybettiğimiz için tabii ki çok üzgünüz ama elden de bir şey gelmiyor.
Doğru.
Ne yapalım ona e, yani yıldızlar yoldaşı olsun, rahmet olsun.
Amin.
Ee, ama e, tabii ki gönlümüzde hep yaşamaya devam edecek.
Evet. Atilla Bey efendim e, biz de Türk halkı olarak tabii sizleri halkımıza buluşturuyoruz böyle. Çok önemli bir sanatçımızsınız. Şu anda merak ediyorsam sahne aldığınız bir yer var mı efendim? Sahne alıyor musunuz bir yerde?
Evet, az nadiren alıyorum ama bazı e, özel gecelerde, üyeli kulüplerde sahne alıyorum zaman zaman.
Eyvallah.
E, çok sık çalışmıyorum. E, bu kadar da bana yetiyor zaten.
Zaten efendim şöyle halkımızın gönlünde yer etmiş çok önemli bir sanatçımızsınız.
Aa, teşekkür ederim.
Sizleri seviyoruz. Efendim başsağlığı ve sabırlar diyoruz. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Eyvallah. Çok teşekkürler. Ahmet Bey, efendim merhabalar. İstanbul Sesi kanalımız var. E, efendim İstanbul Sesi kanalımız var. Bugün çok kıymetli sanatçımızı Selçuk Bey efendim son soruyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Ya Selçuk abi için söylenecek o kadar çok şey var ki. Şimdi buna e, sığdırmak mümkün değil. Öncelikle sanatçılığı zaten tartışılmaz biliyorsunuz.
Doğru söylüyorsun.
Türkiye'de hit olmuş e, ya ekol bir sanatçı kendisi, ailesi Alagözler olarak da gerek altmışlı gerek yetmişli yıllarda çok güzel şeyler ortaya koydular.
Ekol bir sanatçıydı.
Bir de bunlar kalıcı zaten yok olmayacak ama çok daha güzel bir şey var ki en önemli şey çok iyi bir abiydi. Onu başarabilmişti.
Çok önemli.
Camianın ağabeyisi. Bu bence çok önemli bir şey.
Efendim şöyle söyleyeyim. Sizin gibi çok kıymetli sanatçılarımızın bugün onun son sonu uğurlarken burada olması da çok kıymetli. Size çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Milletimiz adına. Sağ olun, var olun efendim.
Ne demek? Ben teşekkür ederim. Sizler var olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun.
Ee, son soruyoruz. Neler söylemek istersiniz İbrahim Bey?
Evet. Çok üzgünüz tabii. Benim çok iyi bir dostumdu. Biz bir de Paşalıydık. Koca Mustafa Paşa'da.
Evet.
Biz orada çevre tiyatrosuyla çalışırken o da, o da yakında oturuyordu. Çok iyi görüşüyorduk. Ya da yakın zamana kadar da görüşüyorduk. Böyle birden aniden olunca da tabii çok üzüldük. Çok iyi bir dostu. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Efendim bize sevenlere başsağlığı ve sabırlar diyoruz.
Evet.
Allah sizleri başımızdan eksik etmesin. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ olun efendim.